Yüksekova'da hala elektrik kesintilerini konuşuyoruz. Bugün ilçeye bağlı Altınoluk Mahallesi'ndeyiz. Burada yaklaşık iki yıldır sık sık elektrik kesintileri yaşanıyor. Yaşanan bu kesintiler özellikle kış aylarında vatandaşı mağdur ediyor.
Ee, Yüksekova Altınoluk köyünde oturuyoruz. Bağlı olduğumuz trafo e, sürekli şaltere atıyor. İki yıldır bu sorun devam ediyor. TEDAŞ'a müracaat ettik, defalarca dilekçe falan verdik. Herhangi bir çalışma olmadı bu trafoda.
Trafomuz yetersiz. Trafomuz elli hane enerji sağlıyor. E, Bu trafoya iki kilometreye yakın uzaklıkta evler var. Biz de gerekli bütün kurumlara başvuru yapmamıza rağmen hiçbir şekilde yani onarım yapılmadı. Yani günün yirmi dört saatinin dört saatinde enerji var, yirmi saatinde enerjimiz yok.
Cerni me ده دقیقه زده خونه گید. آ شی بردی دو ده دقیقه زده خونه گیجا دی تق دهوت چید. دو ساله ام حالا دو ام نشین شنا حیوانات خو ام öğrenci من نشین مکتبی بخنین درس خو نشیم که امی تالی دا چی کس ما ilgilenmiş نبوده. Sadece ما مراجعت که تکی و اکی عرضه سرویسی yüz seksen altı می گوتی چی کس ilgilenmiş نبوده.
TEDAŞ'a müracaat ettik, defalarca dilekçe falan verdik. Herhangi bir çalışma olmadı bu trafoda. Ee, bazen şalteri atıyor, on altı on beş yaşlarında çocuklar gelip sigortayı kaldırıyor. Bu da büyük bir tehlike arz ediyor. Yarın öbür gün bu çocuklara eğer bir şey olursa sorumlusu kim olacak? Bunun hesabını kim verecek?
Kesintiler nedeniyle öğrenciler ödevlerini el feneriyle yapmaya çalışırken telefonlar şarj edilemiyor, internet erişimi sağlanamıyor. Kronik hastası olan vatandaşlar ise daha büyük bir endişe içerisinde.
Altınoluk köyünde yaşıyorum. Üçüncü sınıfım. Her akşam elektrik kesintisi olduğu için ders çalışamıyorum. Ee, ödevlerimi el feneriyle yapıyorum.
Engelliyor mena. Vallahi geliyor Çin'le. O çatına pise engelliyor xubuşum. Masuba hem jê hem masuba donon ev jî şu sema da birîn. Em çend tekî tek çemeno datin. Em ê mona toyî do xwedê masuba hûr konî dononde. Em mexdûrin bo xota xwedê tebiye kî me bikin xwedê em perîşan e. Cê me sora taziye ceyran me çinne.
Bir örnek vereyim. Benim oğlum ikinci sınıf, geçen akşam ödevini yapamadı, ağlıyordu. Çünkü evde hani hazırlıksızlık da hani ışıldak falan yoktu. Yani ödevlerini yapamıyorlar. Küçük bebeğimiz sürekli hasta, sürekli hastaneye götürüyoruz. Bizim yan köyümüz komple altmış hane. Orada üç tane trafo var.
Aynı güçte bu güç.
Bizim aynen bizim sadece elli haneye bir tane trafo veriliyor. Biz TEDAŞ'a gitmemize rağmen işte e, bahaneler buluyorlar. Geçen kışı e, Ramazan bayram gününe kadar dahi biz karanlıkta geçirdik.
Bizim yatalak hastalarımız var. Çocuklarımız var, en önemlisi mesela ders çalışamıyorlar. Ee, su zaten suyumuz elektrikle çalışıyor.
Trafonun önünde toplanan vatandaşlar geçici çözümler yerine karanlığı bitirecek kalıcı çözümler istiyor.
E, bu sorunun giderilmesi için gerek valimizden gerekse VEDAŞ yetkililerden ricada bulunuyoruz. E, geçen geldiler, burada elektrik kabloları var zaten, şu anda karanlık görünmüyor ama bize dediler artık şalterinizi atmıyor, atmayacak. Fakat değiştirdikleri gün daha sık atmaya başladı bu trafonun şalteri. Onun için mağduruz. Mağduriyetimizin giderilmesi için bize yardımcı olmalarını rica ediyoruz.
Em hema hez ken trafo me yetersiz, trafo ke mazın on tiştekî me çare kilî bikin.
Em rica devlete xwe dikin, em hez kin me yazma ki bike tarafa ki şaki me bike bu ceyrana.